Her gün deste oluşturuyorum veya düzeltiyorum. Gün 20 part 3. Evet arkadaşlar, bazı yeni yorumlar geldi. Onları da çarka aldım. Ama çarkımıza geçmeden önce yeni izleyenler ve abone olanlar için kanalıma girin, kontrol edin. Bu video son 3 videodan biri ise yorum yapın. Çünkü sadece son 3 videodan yorum alıyorum. Öyleyse şimdi çarkımızı çevirmeye geçelim. Evet dostlar, çarkımızdayız. Çevirdim, bakalım kim denk gelecek. Ve Hasan Sezai Yayla denk geldi. Onun yorumunu alıp geliyorum. Evet dostlar, destesini ve yorumunu ekranda görüyorsunuz. Ama desteğe geçmeden önce 300 aboneye ulaştık. Herkese teşekkür ediyorum. Öyleyse şimdi desteğe geçelim. Şimdi öncelikle aslında düşük arenada olduğunu anlaşılabiliyor tek evrimden ve düşük arenaya göre oldukça güzel bir deste olduğunu düşünüyorum. Şimdi ama öncelikle bazı hatalar var tabii ki. Binici destelerinde ani hasar vuran büyülere ihtiyacımız var. Çünkü zehir mesela bir silahşörü öldürebilir ama alev topunun vurduğu anlık hasarı bulamaz. O yüzden zehir yerine alev topu alarak başlıyoruz. Sonrasında bence bu desteğe bir de küçük büyü eklersek daha iyi olabilir. Oklar veya çarpma. Hadi çarpma alalım. Çarpma hemen hızlıca düşüyor. İskelet ordusuyla korumaların aynı anda bulunmasına gerek yok. O yüzden iskelet ordusu yerine alıyorum. Ve son olarak Goblin fıçısı yerine Pekka veya dev alınabilir bence. Ben Pekka ekleyeceğim. Ve deste biraz ağırlaşmış olabilir ama yapabileceğimiz bir şey yok. Sen istiyorsan dev de alabilirsin ağır olmasını istemiyorsan. Yani binici destesinde bina varken Pekka olması pek mantıklı değil. Ama hadi düşük arenada çok da sorun olmaz. İleride istersen tekrar deste değiştirebilirsin. Ve bu şekilde desteği tamamlamış olduk. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız evrimlerinizi ve arenanızı, deste düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu da bugünün son videosu olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.